Önüne koyduğu hedeflere kararlı adımlarla ilerleyip asla ödün vermeyenler küçük bir yanılma payıyla bilebiliyorlar yıllar sonrasını. İşte 10 yıl sonrasını 10 yıl önce görenin hikayesi bu. O Aziz Yıldırım. Ne demişti 10 yıl önce?
Başkan olarak devam ettiğim müddetçe bu stadı 2 yıl içinde, yani bir dahaki başkanlık seçimine kadar bitirmeyi buradan söz veriyorum. Ve bunu ancak ben yaparım. Benden başkası yapamaz.
İşte stat. Ne demişti 10 yıl önce?
Fenerbahçe'de rüya takımı kuracağız.
İşte dünya yıldızları. Ne demişti 10 yıl önce?
Maddi olarak da Fenerbahçe Kulübü'nün tarihinde görülmediği, görmediği bir değerde para akışı sağlayacağız.
İşte bugünkü bütçe.
Sportif AŞ bildiğiniz gibi 200 milyon dolarla piyasaya atılmış. Bugünkü değeri ise 850 milyon gibi inanılmaz bir rakama ulaşmış.
Ne demişti 10 yıl önce?
2 yıldır şampiyon olamayan Fenerbahçe taraftarı artık tribünde keyifle maç izleyecek. Transferde Türkiye'yi yeniden aratacak bir değil iki bomba daha alacağız.
İşte şampiyonluklar.
Hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Onlar söylüyor. Gözyaşlarınızı tutamıyorsunuz. Neler söylüyorsunuz? Onlar söylüyor, onlar. Ben değil. Onlar söylüyor.
Aziz Yıldırım 1952 yılında Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde dünyaya geldi. İlkokul ve liseyi Düzce'de okuyan Aziz Yıldırım aynı zamanda futbolla ilk olarak da Düzce'de tanıştı. Düzce'nin amatör takımlarından Hamidiye Spor Kulübü'nde ilk defa top koşturan Aziz Yıldırım'ın gün gelip de Fenerbahçe Spor Kulübü'nü bir dünya markası haline getireceğini o zamanlar kimse tahmin edemezdi. Liseyi bitirdikten sonra Ankara'ya yerleşen genç Aziz, eğitim öğretim hayatına Ankara Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi'nde, yani bugünkü adıyla Gazi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde devam etmiştir. Üniversiteyi bitirdikten sonra iş hayatına atılmış ve Maktaş Mühendislik firmasını kurmuştur. Bu firma bugün Türkiye'de NATO ihalelerine girebilen tek mühendislik firmasıdır. Geçmişine olan bağlılığı ve vefa borcunu Düzcespor'un gelişmesi için destek çıkarak ödemiş ve Düzcespor'un Fahri Başkanlık unvanını elde etmiştir.
Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe Spor Kulübü ile ilk tanışması 1990 senesinde başlar. 1991-92 sezonunda Fenerbahçe Futbol Şube Sorumlusu olarak yönetim görevine başlayan Aziz Yıldırım, yıldız futbolcu Tanju Çolak'ın Galatasaray takımından Fenerbahçe'ye transferini gerçekleştirmiş ve o dönem çokça adından söz ettirmişti.
İşte oldu, her şeyim oldu.
Takvimler 1998'i gösterdiğinde Fenerbahçe Genel Kurultayı'nda başkanlık için aday olan Yıldırım, rakibi Vefa Küçük'ü bir oyla geçerek seçimi kazandı. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 52. başkanı olmaya hak kazanan Aziz Yıldırım, içinde bulunduğumuz 2012 yılı itibariyle 14 yıllık başkanlık hayatı boyunca Fenerbahçe'de unutulmaz değişikliklere imza atmıştır. 2000 yılında Türkiye çapında 45 şubesi bulunan Fenerium mağazalarını açmış, Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadı'nın 52.000 kapasiteye ulaşmasında en çok katkıyı sağlayan kişi olmayı başarmıştır. Ticari zekasını futbolla çok uyumlu bir şekilde harmanlayan Yıldırım, döneminde Fenerbahçe taraftar kartı satışlarında yüz binleri geçen sarı lacivertli kulüp gelirlerini iki misli arttırmıştır.
Sarı lacivert rengin vazgeçilmez yeminim, sana canım feda Fenerbahçem. Yağmur çamur demem, her maçına gelirim, yollarına düşerim Fenerbahçe.
İki çocuk babası olan Yıldırım, 7 Nisan 2010 tarihinde 30 yıllık eşi Yıldız Yıldırım'dan boşandı. Daha sonra Gonca Çelikkıran ile evlendi. Ancak balayı hazırlıkları sırasında şike soruşturması kapsamında 3 Temmuz 2011 yılında gözaltına alındı ve Metris cezaevine gönderildi. Suçluluğu henüz ispat edilemeyen Fenerbahçe Başkanı Yıldırım, 3 kez tahliye olmanın eşiğine geldi ancak tahliye edilmedi. İsmini vermek istemeyen ancak devlet içinden bir kaynağın iddiasına göre devlet içi ilişkiler çerçevesinde NATO ihalelerinden çekilmesi istenen Yıldırım'ın bu istekleri geri çevirmesinden sonra bu soruşturmaların başladığı her geçen gün inandırıcılığını arttırmaktadır. Savcıya ifade vermeye giden Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın son sözü Fenerbahçe oldu.
Ama bu kulüpten ayrılan sporcular Fenerbahçe şampiyon olmasın diye diğer kulüpteki sporcuları arayıp onlara söyleyebiliyorlar. Kendi iddiaları olsa buna katılırım. Derim ki ya kendi menfaatleri için bunu söylüyorlar. Beşiktaş kalecisi Rüştü. Kasımpaşalı oyuncuları arıyor. Aman Fenerbahçe'yi yenin. Ankara Gücü antrenörüne mesaj çekiyor. Hadi sıra sizde. Trabzon'da kupa maçından önce oyuncuları arıyor. Aman hadi bakalım Fenerbahçe'yi yenin kupayı almasın. Kendisine haber gönderdim. İnşallah Bursa'da iyi oynarsın da sana bir leke gelmez diye.
Aziz Yıldırım yakın çevresi tarafından her zaman dürüst, ne istediğini bilen, hırslı ve dobra biri olarak anlatılır. Umarız ki adalet bir an önce tecelli eder ve kendisi en kısa zamanda ait olduğu yere, yani Fenerbahçe'sinin yanına döner. Verdiği bütün sözleri 14 yıllık başkanlığı boyunca yerine getiren, Fenerbahçe'sini herkesin ve her şeyin üzerinde tutan, ailesine vakit ayırabilmek için 3 kez istifa etmek isteyen ama Fener sevgisi ağır basan, istifasından vazgeçen, hastalığına rağmen Fenerbahçesi için her şeyi yapmaya gönüllü olmuş bir başkan o. Aziz Yıldırım futbol adına yaptığı güzel şeylerle, transferleriyle ve duruşuyla Fenerbahçe'nin ve dolayısıyla Türk futbolunun dünyada daha profesyonel tanıtılmasını sağlamıştır.
Mücadele etmek lazım. Eğer mücadele edilmezse o zaman kavga kazanılmaz. Bugün hepimizin bayramı olacak. Hepimiz sevineceğiz. Bütün Fenerbahçeliler bayram edecek. Bugün en büyük Fenerbahçeli yukarıda, en büyük Fenerbahçeli stadın içinde, tribünde, ufağından büyüğüne kadar sizden bunu bekliyor. Bakın, mücadele etmezseniz kazanamazsınız. Tek şey mücadele etmek. Burada. Hadi hepinize başarılar.